Evet, bu hafta çok konuşulan hisselerden bir tanesiydi Türk Telekom. Çünkü ciddi bir net dönem kârı artışı vardı. Her ne kadar e, top line'da, yani satışlarda ve FAVÖK'te biz bunu görmesek de net dönem kârında yüzde yüzün üzerinde bir artış olmuştu ve çok konuşulmuştu. Net borç tarafındaki çok yüksek e, net borçluluk pozisyonu devam ediyor şirketin maalesef. E, burada net borç FAVÖK çarpanı ama aman aman yüksek değil, bir nokta dörtler seviyesinde. E, biliyorsunuz OTAŞ'ın elinden şirkete alınıp yüzde elli beşlik kısmı bizim bankalarımıza devredilmişti ve e, bankalar tarafından yönetiliyor. Elbette bankalar tarafından yönetiliyor olması risk tarafının da doğru yönetilmesini beraberinde getirdi. Geçtiğimiz yıl ilk çeyreğin sonunda yanlış hatırlamıyorsam iki nokta dokuz milyar dolarlık, e, T L değil milyar dolarlık e, bir net döviz pozisyonu vardı şirketin. Yani dolayısıyla burada kur etkisi, kur artışından inanılmaz fazla etkilenen bir şirketten bahsediyorduk. Ee, ilk çeyrek sonunda iki yüz yirmi beş milyon dolara kadar düştü bu. Elbette alınan hedge pozisyonlarının ciddi etkisi var. Tabii banka yönettiğinde burada ta, e, finansal riski minimuma indirmeye çalışıyorlar. Buradaki kar artışının arkasındaki ana sebep de elbette e, buradaki finansman giderlerinin ciddi şekilde aşağı gelmesi. Birazdan zaten çeyreklik tabloda e, işte son altı yedi çeyrekte ne kadar finansal gider oluştuğuna, bu çeyrek ne kadar e, gider oluştuğuna e, bakarız. Çeyreklik rakamlara gelirsek, evet, ciro altı nokta üç milyar. Bir önceki çeyreklere paralel e, geçtiğimiz yılın ilk çeyreğinden de e, ilk çeyreğine göre de iyi bir artış var. Yine FAVÖK tarafında iki nokta altıdan iki nokta dokuza güzel bir artış var. Bir önceki çeyreğin de hafif üzerinde gerçekleşmiş. Net dönem karı da hem bir önceki çeyrekten hem geçen yılın aynı çeyreğinden iyi gerçekleşti. Ee, dediğim gibi burada finansman giderlerindeki azalışın ciddi bir etkisi var. Net borç tarafı çok yüksek gözüküyor olabilir ama üretilen FAVÖK'e göre baktığımızda, yani yıllıklandırılmış FAVÖK'ün bir nokta dört katı kadar e, döndürülemez bir borçtan bahsetmiyoruz Türk Telekom tarafında. Özellikle bankaların devriyle birlikte, bankaları devriyle birlikte burada elinin rahatladığını da söyleyebiliriz. Çarpanlar tarafına gelirsek inanılmaz düşük bir firma değeri FAVÖK var. F K tarafında bir miktar daha yüksek seyir görüyoruz. Yani bu F D FAVÖK'te bu sektörde çalışan, e, bu sektörde çalışan şirketlerde globalde bu F D FAVÖK'ü göremezsiniz. Hemen çok özür dileyerek bir Turkcell'de bakıyorum. Onda da benzer bir oran var diye hatırlıyorum. Evet, orada da üç elli. Orada da F K yüksek. Yani bizim telekomünikasyon sektörümüzde böyle bir durum var. Çok düşük F D FAVÖK, birazcık daha yüksek F K'lar. Ee, yine aynı durum burada da var. Bakın iki nokta dokuz milyar FAVÖK, sekiz yüz yetmiş milyon net dönem karı var. Bunun sebebi burada yatıyor aslında. Birazdan Türk Telekom'da da göstereceğim. İşte burada yatıyor. Yani iki milyar finansman öncesi kar elde ediyorsunuz. bir milyarını finansmana veriyorsunuz. Ee, dolayısıyla bu yüksek borçluluk seviyeleri şirketlerin kar elde etmesini engelliyor. Yüksek kar elde etmesini engelliyor. Bu da çok düşük bir F D FAVÖK, çok daha yüksek bir e, F K oranıyla bizi baş başa bırakıyor. Telekom'a tekrar geri dönelim konu dağılmadan. Çok yüksek değil. Burası çok düşük dediğim gibi. Bu bir miktar yüksek gözüküyor olabilir ama ben önümüzdeki süreçte buradaki karlılığın korunabileceğini düşünüyorum. Yani özellikle e, finansman tarafındaki, yani döviz pozisyonu tarafında hedge, hedge'lerin yükselmiş, yükseltilmiş olması, işte faizlerin geçtiğimiz yıllara göre e, daha düşük seyrediyor olması elbette bu borçlu şirketler için e, önemli. İşler ne kadar etkilenecek telekomünikasyon sektöründe? Hemen oraya dönelim. Çünkü bir salgın içerisindeyiz tekrar ederek. Ee, Türk Telekom tarafında da, Turkcell tarafında da işlerin çok bozulmasını beklemiyoruz. Yani burada zaten işte biz şu an e, online bir yayın üzerindeyiz. E, insanlar evlerinden çalışmaya devam ediyor. Evet, mobilite birazcık azaldı. Yani mobil tarafta kullanımlar birazcık azalmış olabilir. Ama bu sefer de işte ev internetlerine talebin arttığını görüyoruz. E, buradaki data kullanımlarının arttığını görüyoruz. Dolayısıyla buradaki şirketlerin de işlerinin negatif etkilenmesi çok mümkün değil. Yani aynı ofiste yan yana seslenerek e, iletişim kurduğunuz insanları artık arayarak iletişim kuruyorsunuz ya da işte başka türlü data e, kullanımıyla iletişim kuruyorsunuz. Dolayısıyla buradaki talebin canlı kalması oldukça muhtemel. Zaten ciro tarafında da bir önceki çeyreğin üzerinde, çok paralel de olsa bir miktar üzerinde. İkinci çeyrekte de bu etkinin devam etmesi oldukça normal. Yani ilk çeyreğe paralel bir finansalın gelmesi oldukça normal burada. Marjlar tarafına gelirsek, evet, telekomünikasyon sektöründe zaten marjlar yüksektir. Yani kırk yedi kırk sekiz bunlar gayet normal. Zaten bu paralel seyirde devam ediyor. Brüt marjda çok bozulma olmaz. FAVÖK marjı tarafında da yine kırk beş, kırk yedi, kırk altı. Burada çok sert dalgalanma gözüküyor olabilir ama kırk beş kırk yedi, hani burada bir dalgalanma yok aman aman. Net kâr marjı tarafı burada telekom için önemli. Bakın burada yüzde kırklarda FAVÖK marjı, burada yüzde onlara geriliyor maalesef. İşte gelir, birazdan çeyreklik tabloda göreceğiz. Ciddi bir borç problemi var şirketin. Cari oran tarafı sıfır nokta doksan dokuz. Ee, yani birazcık problemli gözüküyor birin altında olması. Ama burada hemen nakit akış tarafına bakalım. Güçlü bir nakit üretimi yapan bir şirket. Yani altı yüz altmış milyonluk bir net dönem karında iki nokta altı milyarlık bir nakit üretmiş şirketten bahsediyoruz. Dolayısıyla e, burada çok da fazla e, işletme sermayesiyle ilgili problemin yaşanması, yani cari oran tarafından gol yenilmesi çok kolay gözükmüyor. Dolayısıyla bu sıfır nokta doksan dokuzluk oran böyle devir hızı olan şirketlerde, böyle nakit çevirebilen şirketlerde çok önemli değil. Kaldıraç oranı, evet, borçluluktan bahsettik zaten. yüzde yetmiş altı maalesef yüksek bir borçluluk oranı var. Yine öz sermaye karlılığı tarafına baktığımızda otuzlar civarında. Piyasa değeri defter değerine baktığımızda iki nokta altı otuz neredeyse birbirini karşılıyor. Yani bir miktar daha düşük piyasa değeri defter değeri olmasını elbette daha makul bulabilirdim.
Evet, burada karneye baktığımızda büyüme tarafında her şey yolunda bakın. Hem satışlar hem FAVÖK hem net kar bir önceki çeyreğe ve bir önceki yılın aynı çeyreğine göre iyi seyretmiş. Borçluluk tarafında da her şey negatif. Zaten konuşup duruyoruz bunu. Bakın en önemli olanlardan bir tanesi FAVÖK'ün beşte birinden fazlası net finansal gidere gitmiş. Az önce baktık Turkcell'de neredeyse yarısı gitmişti. Ee, şimdi bakalım Türk Telekom'da ne kadar gitmiş. Marjlar tarafı zaten konuştuk. Burada evet FAVÖK marjı yıllıkta azalmış ama aman aman da değil. kırk sekizden kırk altı yani çok yüksek e, rakamlar değil. Zaten kırk beş elli arası. Turkcell'de de benzer oranlar var. Türk Telekom'da da. Çeyreklik tabloya dönersek evet bakalım. E, finansman öncesi, finansman gelir gideri öncesi faaliyet karına bakalım. Şurada sadece bu çeyreğe değil uzun zamandır bakalım. Bakın burada e, şurada tabii kur etkisi var. E, burası iki bin on dokuz, iki bin on sekiz dokuz kur krizini yaşadığımız çeyrek. Bu da kur krizi sonrası kurun aşağı geldiği çeyrek. Bakın burada bir milyar e, kar üretmiş ve faaliyet karı üretmiş şirket. Finansman giderini düştükten sonra üç nokta yedi milyar zarara geçmiş. Burada tabii kur yükseldiği için, tam ter, kur düştüğü için özür diliyorum, T L değer kazandığı için bir nokta dört milyarken artıya geçmiş. Ama buradaki artıyla şuradaki eksiye baktığımızda günün sonunda o döviz hareketinden işte bu kadar negatif etkilenmiş şirket. Daha normalleşen bir kur dönemi iki bin on dokuz yılındaki rakamlara baktığımızda bakın bir nokta dört milyar finansman e, gideri öncesi e, faaliyet karımız var. Finansman giderini çıkıyoruz, iki yüz milyon kalıyor. Burada bir buçuk milyar var, beş yüz kalıyor. bir nokta sekiz var, bir nokta üç kalıyor. bir buçuktan altı yüz altmış kalıyor. Bakın burada yine bir buçuk üzerinden sekiz yüz otuz kalıyor. Evet, geçtiğimiz yılın ilk altı ayında daha fazlaymış problemler. Bakın burada bir milyarın bir milyar burada gitmiş. Ee, burada bir nokta iki milyar gitmiş finansmana. Şu an birazcık daha az gidiyor. Evet, bir miktar toparlanma var diyebiliriz. Ama hala ciddi bir problem burası. Ee, bu düzelme eğilimi olumlu. Önümüzdeki çeyreklerde de bu düzelmeyi görürsek e, biz çarpanlar tarafında da geri çekilme görebiliriz. Yani bakın burada ikinci çeyrekte ne kadar kar elde etmiş? dört yüz otuz. E, bu çeyrekte de yine böyle, yani ikinci çeyrekte de altı yüzler yedi yüzlerde gelirse burada F K tarafında da bir miktar toparlanma görmemiz olası. Burası zaten çok ucuz. E, ben telekom sektörünü açıkçası bu dönemde beğendiğimi söyleyebilirim toparlayacak olursak.